İnci Akü Ağır Vasıta Lansman toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. İcra Kurulu Direktörümüzü Sayın Cihan Elbirliği alkışlarınızla davet ediyor.
Hepiniz lansmanımıza hoş geldiniz. Bugün ağırlığımızı koyuyoruz diyoruz.
Yenileme Pazarı Satış Müdürümüz Sayın Aytuğ Karakadıoğlu'nun bizlere göndermiş olduğu video mesajı şimdi ekranlarınıza getirmek istiyoruz.
Bugün ağır vasıta lansmanımızı yapmak için yeniden stüdyolardayız. Ürünlerimiz hazır, hepsi de A kalite ve hepimiz de bugün lansman sunumlarımız için çok heyecanlıyız. Ağır vasıtaya ağırlığımızı koymaya geldik.
Kurumsal İletişim ve Pazarlama Müdürümüzü Sayın Gökçe Yılancıoğlu Tellici'yi alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum efendim.
Selam. Yeni dünya düzeninde yine bir dijital lansman toplantısı gerçekleştiriyoruz. A sınıfı teknolojimizle, A kalite ürünlerimizle, A takımı ekiplerimizle ağır vasıta sektörüne de ağırlığımızı koymaya geliyoruz. Bekleyin bizi. İnci Akü, dünyanın enerji uzmanı.
Türkiye Basketbol Antrenörler Derneği Başkanımız Çetin Yılmaz'ı şimdi yayınımıza davet etmek istiyoruz. Yenileme Pazarı Yurt İçi Satış Müdürümüz Sayın Volkan Çelik olacaklar ve alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.